Evvel benim peşimde koşan bir çocuk vardı. İnanır mısın? Sokağa adımı yazıp ateşe verdi. Sonra da kendi yandı. <laughs> Ne çılgınlık. Ee, sen de mesela ne bileyim hayatında birileri varmış gibi yap. İşte sürekli telefonda konuşuyormuş, mesajlaşıyormuş gibi takıl.
Ha anladım. Ee, birileri varmış gibi yapacağım yani ha?
Ay evet. Ay hadi hadi. Beni daha fazla meşgul etme. Yarın benim için önemli bir gün. Eh, konsantre olmam gerekiyor. Jülide Mermerciğin closed.
Tamam, tamam da ben şimdi buradan nasıl ineceğim peki ya?
Yavrum nasıl çıktıysan öyle ineceksin.
Hı. Aa!
İyi misin? Ay yazık ya. Bu da resmen aşık olmuş. Vah.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.